BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. yirmi Kasım saatlerimiz on yedi kırk. Bugün piyasalarda neler oldu? Bunu yorumlayacağım size. Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin yüz yirmi puan seviyesinde. yüzde bir nokta yirmi ikilik satışlar halen devam ediyor. Hem uluslararası piyasalarda hem yurt içi piyasalarda, borsalarda negatif ayrışmanın devam ettiğini gözlemliyoruz. Tabii e, jeopolitik gerilim haber akışları da burada bozulmalara neden oluyor ve küresel ekonomiye dair belirsizlikler de burada e, önemli oluyor ve borsalarda genel itibariyle bir satış dalgası olduğunu gözlemliyoruz. Yine bu hafta dokuz bin üç yüz dokuz bin altı yüz puan seviyesini takip edeceğimi ifade etmiştim. Ancak bu beklentimiz gerçekleşmedi. dokuz bin iki yüz puan e, seviyesi aşağı yönlü kırıldı. İşte dokuz bin puan seviyesinin üzerinde tutulma çabasını sürdürüyor. E, orta ve uzun vadede yine pozitif beklentimiz devam etse de dokuz bin puan seviyesinin altındaki rakamları yine alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğim. Dolar kuru otuz dört lira kırk altı kuruş seviyesinde. Burada yatay yine baskılanan bir kur var karşımızda. Özellikle dolar endeksi bugün yeni bir rekor kırdı. yüz altı altmış iki seviyesine kadar yükseldi. Yani uluslararası piyasalarda dolar güçlendi ama bizim içeride dolarda bir kımıldama yok. Ve dolayısıyla aslında uluslararası piyasalarda değerlenen bir dolar karşısında bizim içeride de dolar T L kurunda da yükseliş görmemiz lazımdı. Buradaki yatay baskılanma süreci halen devam ettiğini gözlemliyoruz. Tabii hiçbir şey sonsuza kadar devam etmeyecek ve bu baskılanma kalktığı zaman da bu sefer dolar T L'den destek alan bütün enstrümanlarda yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Euro dolar paritesi dün bir sıfır altı seviyesine kadar yükselmişti malum. Şu an itibariyle bir sıfır beş kırk seviyesinde. Yine bir sıfır beş destek seviyesini takip edeceğiz. Yukarıda bir sıfır altı direnci var. Bu bant aralıklarını takip etmeyi sürdüreceğiz. Genelde kar satışlarının olduğunu gözlemliyoruz Euro dolar paritesinde. Avrupa'da enflasyon yüksek geldi ve düşmeyen bir enflasyon var karşımızda. Dolayısıyla da özellikle Donald Trump'ın tekrar başkan seçilmesiyle birlikte Avrupa tarafına özel vergi muamelesi ve Avrupa'ya karşı bir köşeye sıkıştırma süreci iki bin yirmi beş yılında göreceğiz. iki bin yirmi beş yılında dolar endeksinde bir yükseliş beklendiği için Euro tarafında muhtemelen bir baskılanma süreci olacak ama kısa vadeli düşüşlerin ben kalıcı olacağını şahsen düşünmüyorum. <coughs> Ons altın iki bin altı yüz kırk beş dolar seviyesinde, yine yükseliş isteği burada devam ettiğini gözlemliyoruz. Malum e, iki bin beş yüz otuz yedi dolar seviyesindeydi geçen hafta. O oflayanlar, puflayanlar çok düştü, değer kaybettik falan. Finansal okuryazarlığı az olan arkadaşlarımız vardı. E, bu haftaya baktığı zaman e, aslında geçen hafta e, altın benim paramla ucuz değil, benim paramla bedava söylemim vardı. Bir hafta sonra gram altın tarafında yüz elli lira, ons altın tarafında yüz dolardan fazla bir getiriyi görünce benim geçen haftaki söylemimin ne kadar doğru olduğu ortaya çıkmış oldu. Geçen hafta iki bin beş yüz otuz yedi dolar seviyesinde, şu anda iki bin altı yüz kırk beş dolar seviyesinde. Kısa vadede takip ettiğim bant aralığı iki bin beş yüz seksen iki bin altı yüz seksen. Yine iki bin altı yüz seksen direncini takip etmeyi sürdüreceğiz. Buralarda biraz daha oyalanır Kasım sonuna kadar. Ama Aralık ayı itibariyle yükseliş yönü beklenti malum devam ediyor. Ee, yine ons altında muhtemelen iki bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerinde bir rakamla yılı tamamlayabiliriz. Yine iki bin yirmi beş yılında üç bin üç bin beş yüz dolar seviyesiyle alakalı beklentimizde herhangi bir değişiklik yok. Tam gaz yola devam altın tarafında. İşte geçen haftayı değerlendirenler sosyal medyada, işte X hesabım olsun, Instagram hesabım olsun, buradaki videolarımda olsun, çok uyardım bütün arkadaşlarımızı. Alın, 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 alın. Bu fiyatlar yılın son fiyatı, son düşüşü, bunları değerlendirin uyarılarım vardı. Yine bu düşüncem geçerliliğini korumakta. Geçen hafta yaşanan sert düşüşler yılın son alım fırsatlarıydı. Gram altın şu anda serbest piyasalarda üç yüz seksen bir üç yüz doksan altı lira aralığında. Dün malum üç bin yüz on üç lira seviyesine kadar yükselmişti. Gram altın tarafında yine üç bin elli üç bin yüz lira aralığında dalgalanmaya devam ediyor. üç bin lira seviyesinden çok da uzaklaşmıyor. Gram altın tarafında on bir aydır onstan destek aldığını gördük. Daha dolardan destek almadı. Bir de dolardan destek alarak yoluna devam edecek. Yine yılı üç bin üç bin beş yüz lira aralığında tamamlayacağız. Burada da bir problem yok. Bizim için yıl zaten bitmişti malum biliyorsunuz. Biz bundan sonra sadece rakamları yorumluyoruz. Çünkü alım yönünde bir pozisyonumuz yok. Ee, ve altın fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketler devam edecek. Özellikle dün ons altın tarafında ve gram altın tarafında yaşanan yükselişlerin nedeni Rusya-Ukrayna tarafında gelen haber akışlarıydı. Ee, ve dolayısıyla da bu piyasalarda gerginliğe neden oldu. Ama e, bu gerginlik yine devam edecek. Dün Economist dergisinin iki bin yirmi beş kapağı yayınlandı. Bu kapakta yine iki bin yirmi beş yılına ilişkin ekonomiye dair birçok ipucu veriliyor. Bugünkü köşe yazıma da buna yer vermiştim. Özellikle E, doların iki bin yirmi beş yılında değerinin artacağını, dolar endeksinin güçleneceğini ifade ediyor kapak. Yine elektrikli araçlarla alakalı e, burada problemler çıkacağına dair, bir yavaşlama olacağına dair ipuçları veriyor. Çin yuanı, özellikle yuan tarafında değer kayıplarını ok işaretiyle aşağı yönlü, Çin yuanında değer kaybı olacağını e, bekliyor derginin kapağı. E, tabii ki Çin-Amerikan ticaret savaşlarını baz aldığımız zaman da e, Çin-Amerikan ticaret savaşlarının tekrar başlama olasılığı güçlü. Yine kapak görselinde e, Trump'ın fotoğrafı var. Çin Devlet Başkanı'nın fotoğrafı var. İşte Putin'in fotoğrafı var. Zelenski'nin fotoğrafı var. Dolayısıyla burada bir nükleer saldırıdan falan bahsediyorlar veya bir çatışma ortamından bahsediyorlar. iki bin yirmi beş yılı ile alakalı genel tablo ekonomiye dair çok da iyi bir tablo vermiyor. Enerji krizlerinden bahsediyor. Tekrar bir yapay e, salgınlardan bahsediyor. Yani e, insanın yüzünü güldürecek, insanın içini ferahlaştıracak bir kapak yok karşımızda. iki bin yirmi beş yılında bunları bekliyoruz diye bir kapak hazırlamışlar ve beklentiler bu yönde. E, tabii ki ekonomiler oldukça daralacak e, ve iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dört yılına kıyasla oldukça zor geçeceğini ben ifade etmek isterim. O yüzden e, ayağı yere basan, e, olayları ciddiyetle yakından takip eden, varlıklarına sahip çıkan, birikimleriyle kumar oynamayan en az hasarla yılı bitirecek, ömrü olan görür. Ama e, uyarıları ciddiye almayan, e, biraz lay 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 lom hayat yaşayan, e, tedbirini almayan arkadaşlarımız maalesef üzülecek. Yani burada yapılacak bir şey yok. Yine iki bin yirmi beş yılında altı ay önce de köşe yazılarımda ve buradaki sohbetlerimde de sık sık ifade ediyorum. Özellikle işsizlikle alakalı ciddi sorunlar, problemler yaşanacak. Yine Ford bugün açıklama yaptı. dört bin kişiyi işten çıkarma kararı almış. Bu çok ciddi bir rakam. Dünya genelinde ciddi bir işsizlik ordusuyla alakalı sorunlar yaşanabilir ve dolayısıyla herkesin işine sahip çıkması lazım. E, gümüşün ons fiyatı otuz bir nokta on üç dolar seviyesinde. otuz bir nokta altmış dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olsaydı otuz iki altmış dolar direnci olacaktı. Ama yine pozitif beklentimiz devam ediyor. Gümüşü ucuz görmeye devam ediyoruz ve orta ve uzun vadede yine kral gümüştür benim nazarımda. Gümüşün gram fiyatı otuz dört lira elli kuruş seviyesinde. Burada e, yukarı yönlü hareketlerde otuz beş lira direncini takip ediyor olacağım. Yine gram fiyatına bu yıl öngörümüz gerçekleşti. Çok şükür. Yani otuz yedi lira seviyesiyle alakalı beklentimiz vardı. otuz sekiz lira seviyesine kadar yükseldi. Ama gümüşün ons fiyatında beklediğimiz otuz yedi dolar seviyesi daha gelmedi. Ama e, yıl sonuna kadar beklemeye devam edeceğiz ve görüntü pozitif. Brent petrolün varil fiyatı yetmiş üç nokta kırk dolar seviyesinde şu anda. Ee, özellikle dün gece e, pompa fiyatlarında indirim olarak yansıdı petrol fiyatlarındaki düşüşler. E, dolayısıyla da e, bu Doların stabil olması, petrol fiyat, Brent petrolün varil fiyatının gerilemesi ister istemez pompalara yansıdı. Ama ben düşüşlerin şahsen kalıcı olmasını beklemiyorum. Bitcoin tarafında bugün yeni bir rekor gördük. doksan dört bin yedi yüz on altı dolar seviyesinde yüzde iki nokta otuz üçlük bir değer artış var Bitcoin tarafında. Ben Bitcoin tarafında çok temkinliyim. Yani çok korkutuyor bu yükselişler beni. Ee, yine öyle ya da böyle düzeltme hareketleri, kar satışları gelecektir ama e, bu direnç seviyeleri yeniden kırılınca, bu yukarı yönlü hareketler devam ettikçe korkum daha çok, çok artıyor. Çünkü umarım bu piyasada yine kaldıraçlı işlem yapanlar veya bütün varlıklarını bu piyasaya koyanlar falan vesaire umarım yoktur. Ee, gerçek anlamda böyle bir operasyon yaparlarsa, aşağı yönlü bir operasyon yaparlarsa bu taraftaki arkadaşlarımız ciddi anlamda zarar görür. Hem psikolojileri bozulur, hem paraları batar, bütün hayatları değişir. Umarım bu kadar yüklü bir pozisyon kimse almamıştır. Finansal kumar bağımlılığı iyi bir şey değildir. Çok dikkat edin. Hangi yatırım aracına yatırım yaparsanız yapın. Borsa olabilir, döviz olabilir, altın olabilir, gümüş olabilir, kripto para piyasası olabilir. Ne olursa olsun. Ama mutlaka herkesin bir kırmızı çizgisi olması lazım. Ona göre hareket etmesi lazım. Yine varlıklarınızı çeşitlendirirseniz, uzun vadeli yatırımcı olursanız bence isabetli bir karar vermiş olursunuz. Genel itibariyle altın tarafında yükselişler var. Bakalım rasyo ne kadarmış şu anda? seksen dört nokta doksan. Rasyo yükseldiği için altın daha çok güçlendi. Gümüş o yüzden negatif ayrıştı. seksen beş bandında olan bir rasyo var karşımızda. Borsa tarafı negatif maalesef. Borsa dokuz bin puan seviyesinin üzerinde tutunamazsa tekrar sekiz bin sekiz yüz puan seviyelerini konuşabiliriz. Yani borsa tarafındaki beklentimiz bu hafta gerçekleşmedi. E, orası biraz sıkıntılı ama genel tabloya baktığımız zaman gerginlikler, gelen haber akışları biraz piyasaları bozmaya devam ediyor. Biraz bozacak gibi de duruyor. E, bir uyarım var. Özellikle e, sosyal medya hesabından benim fotoğraflarımı kullanarak e, WhatsApp grubu, Telegram grupları veya size mesaj göndermekler, istek göndermek gibi bir şeyler yapılıyor. Bu tamamen dolandırıcıların bir oyunu. Ben bunu X hesabından, Instagram hesabından, Twitter ve diğer sosyal medya mecralarından sık sık paylaşıyorum. Aman dikkat edin, bu dolandırıcıların tuzağına düşmeyin. Ee, sözlü olarak beyan ediyorum. Benim WhatsApp grubum yok, Telegram grubum yok, herhangi bir grubum yok benim yani. O yüzden Türkiye'de e, bütün insanların üzerinde böyle operasyonlar yapabiliyorlar dolandırıcılar. Yapay zekayı da kullanıyorlar. Benim adıma size herhangi bir takip isteği gelirse, herhangi bir mesaj gelirse falan vesaire kesinlikle inanmayın. O sosyal medyada dolaşan fotoğraflar, gruplar vesaire tarafıma ait değildir. Bunu da sözlü olarak tekrar sizi uyarmış olayım kıymetli arkadaşlar. Tam bir bela haline almaya başladı. Herkesi mağdur ediyor.
Umarım hiç kimse inanmaz. Ee, özellikle Facebook'ta çok varmış. Çünkü ben Facebook kullanmıyorum kıymetli arkadaşlar. Sosyal medyada benim Facebook sayfam yok. Ve dolayısıyla burada daha çok dolaşıyormuş. Instagram, Telegram hesapları var. Gelin buyurun, hisse öneriyoruz, şöyle yapıyoruz falan diye. Kesinlikle bunların dolandırıcı olduğunu bilin. Yurt dışı fake hesaplar, linkler yurt dışı üzerinden paylaşılıyor. Benim de eşim, dostum fotoğrafları da işte Türkiye'nin önemli oyuncuları var. İşte arkadaşlarımızla fotoğraf falan çektiriyoruz. Hatıra fotoğrafı. Onu referans olarak alıyor, paylaşıyor. Biz de karşı tarafa mahcup oluyoruz. Dolayısıyla herkesin namına bu şeyler yapılabilir. O yüzden dikkat edin. Tabii ki ciddi bir sıkıntı var bu tarafta. Yani bu dolandırıcılıkla alakalı link dolandırıcılığı olsun, işte bu sosyal medya dolandırıcılığı olsun, telefon dolandırıcılığı olsun. Türkiye'de ciddi problemler var bununla alakalı. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Yani savcılığa şikayet ettin mi? Evet ettik. Başvurularımızı yaptık mı? Evet yaptık. Kamuoyunu bilgilendiriyor muyuz? Evet bilgilendiriyoruz. Yapabileceğimiz bu. Yani bundan sonra vatandaş kendisine dikkat edecek. Sözlü olarak ben bütün sosyal medya hesabımdan uyarılarımı yapıyorum. Ama insanların da bir noktada nefsine dur demesi lazım. Yani bedava peynir fare kapanı olur diye bir söz vardır. Nefsini iradesi önüne geçtikten sonra sen, ben seni şey yaptım, inandım, senin grubuna girdim, WhatsApp grubuna girdim falan. Benim grubum falan yok. Herkes dikkat etsin. Eğer sosyal medyada benimle ilgili böyle bir sayfaya denk gelirseniz, hisse tavsiyesi, Telegram grupları falan, o sayfayı rica ediyorum. Hemen şikayet edin. Bir de engelleyin. Ona göre tedbirimizi alalım. Biraz işi gücü bıraktık, artık dolandırıcılarla, üçkağıtçılarla uğraşıyoruz. Yani Türkiye ne hale geldi? Yani işi gücü bıraktık, dolandırıcı bilmem ne. Arkamızı kollamak gibi bir şeyimiz oldu artık, sürecimiz oldu. E, bu sadece benimle alakalı değil. Sizin yani normal bir link gönderirler mesaj üzerinden, tıklarsınız vesaire. Normal yine insanların sesini yapay zeka taklit ediyor. Şöyle şöyle savcılıktan arıyoruz, avukat büro, hukuk bürosundan arıyoruz, şöyle yapıyoruz falan. Bin bir türlü yani bunu yüzlerce örneğini yapabiliriz yani. Maalesef bu tür hamleler var. E-Devletinize girip mutlaka üzerinize kayıtlı e, kaç tane telefon hattı var mutlaka sorgulayın. Ben sık sık ayda bir defa E-Devlet şifremle E-Devlet'e giriyorum. Burada adıma kayıtlı farklı yabancı numaralar var mı falan vesaire, bunları kontrol ediyorum. Siz de kontrol edin. E, dolandırıcılığın artık sınırı yok maalesef. İşte yine E-Devlet üzerinden noterde tanımadığınız insanlara bir vekalet görünüyor mu? Alım satım olmuş mu? Tapu kayıtlarınız vesaire. Banka hareketleriniz falan. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum kısacası. İki tane gözümüz önde var. İki tane gözümüz de arkada olacak artık bu saatten sonra. Yapabilecek bir şey yok. Durum bu kıymetli arkadaşlar. Yine yarın akşam görüşürüz. Bugün piyasalarda önemli bir şey olmadı. Yani size uzun uzun anlatacağım, daha teknik bilgiler vereceğim bir şey yok. Yani stabil bir şekilde devam ediyor. Gerginlikler var. Dünya iyi bir yere gitmiyor.
Ben daha önceki videolarımda sık sık ifade ettim. Ben size Aralık ayını hatırlıyorum. Aralık ayında büyük bir tufan geliyor. Yani bunun hazırlığını yapın. Hem içeride hem dışarıda, hem finansal olsun hem farklı boyutlarda olsun. Yani artık biz yılı bitirdik. Alım satım noktasında bir pozisyonumuz yok şu anda. Sadece piyasaları izliyoruz ve işin e, teknik tarafını yorumluyoruz. Yani başka onun haricinde yaptığımız bir şey yok kıymetli arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun.
BİTLO Kripto Para Platformu sundu.
Dolandırıcılar iş başında. Lütfen dikkat edin. Son bir haftadır benim fotoğrafımı kullanarak WhatsApp grupları veya Telegram grupları kurulduğu söyleniyor ve bunu benim fotoğrafımı paylaşarak e, sizlere yansıtıyorlar, sizlere e, mesaj gönderiyorlar. Sosyal medyada dolaşan bu paylaşımlar kesinlikle tarafıma ait değildir. Benim İSLAM MEMİŞ olarak WhatsApp grubum, Telegram grubum yoktur. Bu paylaşımı yapanlarla alakalı avukatlarımız, hukuk servisimiz zaten gerekeni yapıyor, gereken müracaatları yaptı. Sizden ricam bu tür paylaşımlara itibar etmemeniz ve kesinlikle benim WhatsApp grubumun ya da Telegram grubumun olmadığını tekrar sözlü olarak beyan etmek isterim. Hoşçakalın.